Gamze estetiği kalıcı mıdır? Son günlerde yine çok trendlerden bir tanesi gamze estetiği. Yani gülerken bize çekicilik katan güzel bir yanağın yan tarafında yerleşen çukurluk. Aslında çoğu kadın tarafından arzulanan bir estetiktir. Genellikle gamze estetiği kalıcıdır. Ancak bazı durumlarda eğer ki yüzümüzde çok fazla yanak varsa, şişkin yanaklar, ağır bir cilt veya çok fazla yapılan mimikler, yani çok kuvvetli kaslar gamzenin açılmasına sebep olabilir. Gamze açılsa da tekrarlanabilir, tekrar yapılabilir. Ancak yine öncesinde şunu öneriyoruz. Eğer ki çok dolgun yanaklar varsa belki öncesinde hastaya Hollywood yanağı önerilip yanak inceltilip sonrasında iyileşme dönemi sonrasında daha ince cilt üzerine kalıcı bir gamze koymak daha uygun olacaktır.